Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Birlikte öğrenelim kanalımda bu akşam kuzu tandır yapacağız. Tandırı güveçte yapacağız. Aygazın üzerine fırınımıza güveç girmediği için aygazın üzerinde yapacağız. Yıkadığımız güzel etleri, kuzu etini, 2-2,5 kilo et var burada. Büyük parçaları ayırdık ve tencerenin altına diziyoruz. Hiçbir baharat, hiçbir tuz muz eklenmeden düz sade olarak hemen bunu ateşe veriyoruz. Etler mühürlenmiş olacak. 1 saat ateşte bırakacağız. Kapağını kapatıp kısık ateşe veriyoruz. Bu arada arkadaşlar kandiliniz mübarek olsun. Miraç kandiliniz. Nice sayısız kandillere erme dileğiyle inşallah. Güvecimiz 1 saat geçti. Bu vaziyette mühürlendi. Üzerine tuzunu ilave ediyoruz. Tane karabiberi 10-15 tane. Kapya biberi, sivri biber ve olgun domates doğranmış şekilde üzerine ekliyoruz. Gördüğünüz gibi o kadar fazla değil. 2 domates, 2 biber gibi öyle. Bir kırmızı biberi gibi. O kadar. Yemeğimizi 1 saat 2 saat kaynattıktan sonra yemeğimiz oldu. Ve yemeğimizi tabağımıza alıyoruz. Suyu da çok az, normal. Yanına pilav yaptık. O suyu da pilavın üzerine süsleyerek öyle de tüketebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Pilavın üzerine şöyle 1-2 kaşık suyundan da ilave ettiğiniz zaman çok leziz bir yemek oluyor arkadaşlar. Yanına salata yaptık. Yoğurt. Nasıl arzu ederseniz. Etler kemiğinden ayrıldığı için ilikleri bile gözüküyor gördüğünüz gibi.